Selamlar arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz ve hatırlarsanız bu dünyada daha önce oynamıştık ve ufak bir hata yapmışım. Arkadaşlar sadece Master Master katil kim oynamışım o da. Eğer bilmiyorsanız o videoya da kanaldan bakabilirsiniz. Şimdi bugün de iki farklı oyunu deneriz büyük bir ihtimalle. İlk başta buna giriyoruz. Bunu daha önce Sese isimli bir kanalda çekmişti. Hemen solo alıyorum. 3, 2, 1. Tamam. Şimdi bakın buradan bir tane o jet ski. O skeleton. Abi skeleton seçenler var. Toaster. Meme mi? Lan bir dakika, meme İngilizce mi arkadaşlar? Meme mi? Bir dakika, meme ne? Meme ne? Bir dakika, meme ne? Arkadaşlar meme dedi nasıl bir memeden bahsediyor? Memenin Türkçesi ne? <laughs> Arkadaşlar bundan çıkıyoruz. Başka bir şey, bildiğim şey gelmesi lazım. Bildiğim şey gelmezse ne yaptığımı bilmeden hiçbir şey yapamayacağım. Service, Server, Kit, Duels, Bed Wars, Skywars, Server, Mastery, Build Battle. Pardon. Şimdi hemen buna geliyoruz. Bir de en son yüklediğim video 444 görüntülenme aldı arkadaşlar. Tebrikler ve teşekkür ediyorum. İlk defa bu kadar çok görüntülenme alan bir videom geldi ve bu video gayet rahat aldı bu görüntülenmeyi yani. 5 günde aldı arkadaşlar. Tebrikler. Herkese teşekkür ediyorum. 10 saniye. Burası benim evim. Bundan sonra buraya kimse giremez. Girmeyin. Bakalım truck. Hadi truck. Obi favorite flashing flashlight mı? Book Marshworld truck. Abi flashlight ne? Flashlight ne arkadaşlar? Aa, flashlight ne? Flashlight ne? Hayır hayır hayır. Arkadaşlar yine çıkıyoruz. Ben bu oyunu şimdi oynamayayım. Birazcık öğrenme yapmam lazım. Şimdi onun dışında şuna bir girelim. Çünkü o oyunu oynayamıyorum arkadaşlar şu an. Hemen rastgele bir tanesine gir. Belki Skywars. <laughs> Oh, Hadi başla başla başla.
Tamam. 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 Ben bunu atlayacağım. Ben bunu atlayacağım. Arkadaşlar çok iyi. Mal arkadaşlar. Mal bir kerizden az önce eşya çaldım. Arkadaşlar ya. Takım arkadaşım mısın? Takım arkadaşım. Düştüm. Gel, gel, hayır. Arkadaşlar ne zaman geldi o buglar? Neyse bunu birazcık daha oynayalım. Hadi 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 başlat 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 başlat. 4 3 2 1. Başladı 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 başladı. Şurada bir sandık var. Tam şuna direkt üstüne düşelim neredeyse abi. Vay vay vay. Ne kimler gelmiş kimler. Şimdi giymek önemli değil. Zaten şunu da şöyle basarız. Bir dakika çakmak. Lan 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 lan. <laughs> Arkadaşlar delireceğim. Kim bir oldu? Hadi ben bunda bir oldum. Hadi hadi hadi. Turuncuyuz. Forgettle, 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 forgettle. Hadi. 24 24 başlıyor, başlıyor, başlıyor. Tamam, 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 tamam. Ben. Abi yayındayım. Tamam. İşte giyinelim. Abi envanterim çok güzeldi ya.
Başa. <laughs> Tamam, burada bir tane var. Abi takım olmamız lazım. Bak buna ben atladım Allah. Allah direkt loot bekliyorum. Ne varsa loot bekliyorum abicim. Vay vay. Abi iki tane Ender Pearl mü? Sen delirdin mi? Ben bundan ortalığı yıkarım yıkarım. Tamam. Hızlıca bunu alacağız. Ondan sonra bunu alacağız. Bak lan. Bir dakika. Pom pom pom. Ha. Evet, tamam. Allah çakala çaktık yani. Hatta sana aşağı bırakayım. Hadi. Arkadaşlar nasıl? Arkadaşlar nasıl? Fosil mi? Üf, çok kötü. Hadi başla. Tamam. Tamam bak burada var. Bir de bir yerde daha olması gerek ama. Vallahi ben söylüyorum ben vallahi. Arkadaşlar bazıları direkt alta gidiyor sakallık yapıp. Ben de direkt böyle lootlarım. Arkadaşlar tüm odayı lootladım. Fazlasını buraya. Ay vay vay. Yine kimler gelmiş kimler. Çitler her yer çitler. Fazlasını buraya derler. Şöyle yapalım. Hiç umurumda bile değil arkadaşlar. Direkt yapmam lazım. Patlayacağız her ikisi de. İki tane var. Güzel güzel güzel. Tamam. Tamam. Yo diye. Kim var diye daha az önce? Benim mi? Lan benim. Yok. Lan Allah şunu. Allah. Hayır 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 hayır. Delirtecekler beni arkadaşlar. Ya bu oyunda da arkadaşa ihtiyacım var. Arkadaşsız olunca hiçbir şey yapamıyorsunuz. Gerçekten hiçbir şey. Aa kale kale kale. Crumble, crumble, crumble. Map crumble'mış ama yani bu daha çok kaleye benziyor. Neyse hadi başla başla.
Ya. Arkadaşlar onun da öyle değil ki. Arkadaşlar çok kötü lootlandım. Pes etmek yok. İlla bir tur kazanmak istiyorum. Ah, başlıyoruz. Şimdi bana gelen kişinin takım olmasını istiyorum. Gel takım, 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 takım. Öf, genellikle bunlarda bir şey saklıdır da dur. Oha, Ender Pearl arkadaşlar harika geldi. Tamam, tamam, tamam. Hiç sıkıntı yok. Aha güzel, fena değil, fena değil, fena değil. Bize bunu buraya koy. Aynı anda ben de bunları alayım. Bunlar iyidir. Abi hiç setim yok. Ses çekmem lazım ya. Senin... Tamam bak sana hiçbir şey yapmayacağım. Benimdi. Onu da ben alayım. Bir dakika, sete ihtiyacım var. Oh. Lan lan lan, dur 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 dur. Yok ki. Başka çarem yok ki. Ah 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 ah. Anda iyileş, anda iyileş, anda iyileş, anda iyileş, anda iyileş, anda iyileş, anda. Yemek var, yemek var, yemek var, yemek var, yemek var, yemek var, yemek var. F 2 yemek. Hayır, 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 not do it, not do it, not do it, not do it, not do it.
Ah, delireceğim. Delireceğim arkadaşlar. Adam bana o kadar eşya vermişti. Adamın da kıymetini yedik ya. Kimse bana arkadaş olmuyor ya. Dur takım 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 takım. Tamam gel. Ben sana birazcık eşya vereyim. Dur. Ben sana eşya vermeden önce dur. Bak şunları bir giyeyim. Al al al. Dur dur. Yemek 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 yemek. Yapma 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 yapma. Ha, bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Arda arda video çekeceğim. Hiç sıkıntı yok. Hayır, şeye bakarsınız. Vallahi o zaman görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler.